Ben Emre Özcoşar. Şu an Bursa'nın Kestel ilçesindeyiz. Bursa'nın asıl yeşili bizim bu alan, Kestel bölgesi. Neden derseniz bütün kaynak sular ve yeşillik tamamen bizim Kestel'e aittir. Şelaleleriyle, gölleriyle çok meşhur bir bölgemizdir Kestel.
Got nothing to lose. Oh my, my, gonna shake it off. It ain't no
Burada A T V safari yapmanın en güzel yanı tamamen orman içi parkurumuz. E, çamurlu, engebeli yollarımız ama uçurum yok, tehlikeli parkurumuz yok. Düşüyorsak çamurun içine düşüyoruz ve bundan sonra çamur güzelleştirir diyoruz. Çamurun eğlencesini çıkarmaya çalışıyoruz piyasaya. Gelen bütün misafirler memnun kalıyor. Jeep safari turumuz var. Üstü açık jiplerle turlarımız oluyor. Göl, çilek bahçesi, oraya çıkıyoruz. Muhteşem bir göl manzaramız var. Oraya da çıkarız, oraya da gösteririz. İnsanlar üstü açık jiplerle doğanın içinde böyle tamamen orman içinde mutlu bir şekilde ilerliyorlar ve en sonunda bir güzel bir manzara olarak göle çıkıyorlar. Bundan sonraki hayalimiz, şu an tek parkurumuz var Kestel bölgesinde. Ee, şelale parkurları var, göl parkurları var. Yani buralar geliştikçe, buralar açıldıkça doğaya zarar vermeden bu şekilde e, parkurlarımızı genişleteceğiz.
All I do is win, all I do is win. Oh my, my, no, I never fold.